Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ziyarette slime yapacağız.
Evet, slime yapıyoruz bugün. Ben boşaltayım.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim.
Evet, Çağan flüt aldı kendine. <laughs>
Evet.
Tam Çağan'a göre bir yer kırtasiye değil mi?
Evet.
Yok yok, her şey var. Oyuncak var, kalemler var, slime malzemeleri.
Evet.
Bir tane, aa, hayır, daha onu dökmeyeceğiz aşkım, dur. Bekle. Bekle bir saniye.
Anne.
Şimdi buna biraz da su ilave edeceğiz.
Evet. Neden? Onu çekmeden mi doldurdun?
Evet. Herhalde taşmaz <laughs> kabımız, değil mi?
Evet, taşmaz.
Evet.
Taşarsa yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok anneciğim.
Evet, çileğiz. Anne, o baş, başta çileğim gibi oldu.
Çileği herhalde damla. Değil mi?
Evet, öyle şimdi baş.
Bakın şöyle açayım. Hadi sen karıştırmaya başla Çağan. Orada çırpıcımız var bizim, kullanmadım. Yavaş yavaş ama taşırmadan, oldu mu?
Oldu. Ben, ben,
Hı. Neyse.
ee, ben yeşil istemiştim ama bir tane alacağız dedi annem.
Bir dahaki sefere de başka renklerini alırız, tamam mı?
Evet.
Dur bir saniye aşkım. Evet.
Sen de onu ben bunları dökeyim.
Ha, onların hepsini dökmeyeceğiz. Bunları azar azar dökeceğiz kıvamına göre, tamam mı?
Ben.
Bunlar sıvı boraksmış. Bunları yavaş yavaş ilave edip karıştıracağız. İstediğiniz kıvama göre ayarlayacaksınız bunları.
Ben dökeceğim.
Koyulaşıyor, görüyor musunuz?
Size, size makasımı göstereyim dedim.
Hadi göster.
Çok güzel bir renk olacak bence.
Bakın.
Oynaması da çok zevkli oluyor, değil mi Çağan?
Bakın.
<laughs> Çağan'ın makasına bakın.
Anne bunu topar.
Tamam, onu çıkartırız. Bunu karıştırırken birazcık kolumuz ağrıyabilir. Değil mi Çağan?
Baba bunu. Anne aç.
Anneciğim onu çıkarsan ne olur ki çıkarmasan ne olur?
Arkadaşlar buna bir şey seçebilirsiniz. İstediğiniz bir şey seçebilirsiniz. Ne? Bu ticaretlerden alıp seçebilirsiniz istediğiniz bir şeyi. Değil mi anne?
Hı hı.
Bakın ne yapıyorum ben.
Çal bakalım hadi flüt çal bize. Evet. Çağan flüt çalmayı öğrenecek galiba.
Öğrendim zaten. Tabii ama orası açık. Açık orası ama. Ben onu tutacağım. Yine ben onu tutacağım.
Şunları da bir kurtarayım da.
Neden tutuyorsun?
Yapıştılar buraya çünkü bunlar da karışsınlar.
Bekleyecek mi? Bu sefer slime'ımız olmaya başladı.
Evet, ben slime'la uğraşırken <laughs> Çağan da orada kesim yapıyor. Çocuklar. Gördünüz mü? Çok güzel oldu kıvamı. Bakın.
Evet, ben de saç çekmek üzereyim.
Biraz daha koysam mı acaba? Bitti zaten. Biraz daha koyalım. Şunu da bitsin.
Slime'ı uçacak.
Şimdi masaya alıp iyice kıvam vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Evet, çok dur bekle sen, bekle biraz da anneciğim. Ele yapışmayacak şeye gelsin öyle.
Neden? Anne, anne sen oynama.
<laughs> Gördünüz mü? Çok güzel oldu. <laughs> Güzel mi Çağan?
Güzel.
Yapışmıyor değil mi?
Yapışmıyor.
Evet, bakın yapışmıyor. Bakın bunun tamamını koyduk. Bu galiba yarım kiloluk mu? Evet, yarımlık bu. Bunu koyduk.
Anne bak.
Bu kıvam için
Anne bak.
iki tane de, evet yere düşmesin aşkım. İki tane de bu borakstan, sıvı borakstan koyduk. Tam geldi. yetmiş mililitrelik iki adet boraks koyduk. Uzuyor mu? Bekle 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 bekle.
Sen bana şöyle şöyle yaklaştı iyice.
Bakın şimdi. Oo, Çağan görünüyor musun? <laughs> Hoppa.
Değ değiniyor.
Yap. Evet. Sık.
Anne anne ben yapacağım.
Bana izin vermiyor Çağan. Ben de yapmak istiyorum. <laughs> Kaldır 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 kaldır. Woohoo! Çok güzel oldu. Bırak.
Evet, bütün videomuzun sonuna geldik. Bütün sizlerle birlikte slime açılışı yaptık. Görüşürüz.